Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni kutu açılımı yapacağım. Allah'ım bu kutu açılımlarını niye bu kadar çok seviyorum ya. Hemen açıl oyun açıl.
Yorumlarımız açık olsaydı yazardınız.
Aynen. Allah'ım çok heyecanlıyım. Bakın bakın bakın.
on sekiz mi biriktirdin?
Evet senin çok fazla. İki tane mega kutu var.
Göster.
Şuna bakın arkadaşlar. Yani hadi bakalım. Şans. Şansıma güveniyorum. Daha şimdi bir yazdı. Aa, bir yazdı. Allah Allah. Bir de yazmaz arkadaş. Hadi geç.
Okşa.
Ya hayır. Oha. Okuyacağım kutuyu. İğrenç açıldı. Hiç yani karakter çıkacak. Ve şu an bu karakter geliyor mu demek?
Ya niye dört yazıyor ki?
Dört yazdı. Oh.
Aa, parlıyor.
Ulan iki saatte bir geldi.
Ne kadar döndü.
Hemen. El koruyayım. Şimdi
Okşa.
çıkmayacak. Vallahi yavaş açıldı. Öyle açılınca geliyor. Aa.
O kadar biriktirdik, insan bir karakter verir Supercell.
Ne arıyorsun? Oh, karakter gelecek. Ama gelmeyebilir. Ha, gelecek. Allah'ım yeter artık. Bir koyu da vermezsin arkadaş.
Aynen ha.
Yavaş açıldı ama hiçbir şey çıkmadı. Allah'ım ne olur. Ay şu an kalbimin tık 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 tık.
Okşa okşa. Canım mega kutum benim seni.
<gasps> Üç karakter oluyor şu an.
Canım mega kutum dedim seni dedim. Karakter verdi.
Artık.
Ya bir gizemli bir efsanevi bekliyoruz.
Hileci, hileci yedi yüz yetmiş yedi şu an. Ya Poco'yu da verir misin ya sen?
Poco'ya.
Aslansın. Allah Allah ne aslansın. Daha var ama.
Kaç kutu açtık şu ana kadar?
Çok atıştık ama hiçbir şey karakter yani. İnşallah şundan bir karakter. Hii, gelebilir. Ay, çok korktum. Ve kırk elmas oldum. Şeyi alabiliyor muyum? Jessie'yi alıp Jessie'nin kostümünü mü alsam, yazlıkçı Jessy?
Olur.
Evet arkadaşlar, yazlıkçı Jessie'yi ve Brawl Pass'ı da doldurup geleyim ben en iyisi.
Mega kutu. Mega kutuya kadar geldin mi?
Hayır ya. Evet arkadaşlar, doldurayım geleyim.
Ha bu arada karakterleri göster.
Evet arkadaşlar, karakterleri gösteriyorum.
Karakterleri göster.
Şu an yani şunlar şunlar.
Bayağı iyi karakterler çıktı diyebiliriz.
Yani diyebiliriz.
Neyse tamam.
Şunları yükselteyim, şu Nita'yı. Tamam arkadaşlar, şimdi kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazlıkçı Jessie'yi şimdi alacağız gözünüzün önünüzde. Bu şimdi Jessy, Jessie'nin kostümü. <sighs> Konuşamadım. Ne kadar şeye döndü ha. Allah'ım inşallah ama ücretsiz kutudur. Ha, ücretsiz şeymiş. Aha da yazlıkçı Jessy.
Bir de şey var. Kırmızı ejderha jesi var. İki tane bedavaya kostüm alıyoruz.
Kostüm olacak. Hadi. Allah'ım çok heyecanlıyım. İlk defa alıyorum şu kostümü.
otuz dokuz mu? Bu kadar verilmez ya, ben olsam vermez.
Evet. Ama Selim bak e, şu düşmüş.
Dene bir dene, ne atıyor?
Su atıyor bence. Çok güzel. Arkadaşlar ilk defa yazlıkçı Jessy oldu. Allah'ım ağlayacağım ya. Yazlıkçı Jessy en sevdiğim kostümlerden birisi. Bu. Yazlıkçı Jessy.
Seç bakalım bunu.
Of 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 of.
İki karakter ne ya?
Hayır hayır, ben karakterleri tanıtırken bastım ya. Yeni değiller onlar. Bak şöyle bir su atıyor böyle. Bence çok güzel bir kostüm.
Ben hiç rastlamıyorum biliyor musun yazlık cücesiye?
Sen çıkmaz ki zaten şey. Şu an delirdim. Evet arkadaşlar, ben doldurayım en iyisi. Arkadaşlar bu kutuyu açıyoruz. Karakter gelirse sana haber gelirim. Arkadaşlar yazlıkçı Jessie'yi çok seviyorum. Burada karakter gelmedi. Tamam arkadaşlar, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, hiçbir şey doldurmayacağım ve yazlıkçı Jessie'yle azıcık oynayacağım ya. Çok sevdim bu kostümü. Çok çok. Ay. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Yıllardır istediğim kostüm ya. Allah'ım sana buradan teşekkür ediyorum ya. Yemin ederim titriyorum arkadaşlar, titriyorum.
Tafıçıyız. Anda ultim ne olur ölmeyeyim. At şunu. Ultiyle öldüreceğim. Ne oldu? Siz burada tekrar Jessy like. Anam anam öldüm. Aha da bir şey daha doldu. Ulti. Aha da öldü. Ben ultiyle öldüreceğim. Ultim öldü. Ultiyle öldürdüm arkadaşlar. Çok sevdim ben bu kostümü. Çok fazla sevdim ya. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Bu hesabımı hiç silmeyeceğim ya. Evet evet silmeyeceğim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.